Gol. Vurdum bir. Çok güzel. Burada. İçeride.
Sağında sağında.
Öldü. Başka var mı?
Bilmiyorum. Ses yok.
Pompalı diğer herif lan.
Yok herhalde.
İki kişi değil mi bunlar?
Ses yok ya. Bu kadardır.
Olsaydı sıkardı ya. Aa, bunun silahı iyi. Ben bunun silahını bir alayım. Önümde şey var lan, arkamda arkamda. Yandan yiyeceğim ya. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. Yanında tam diyecektim Çağrı. Şey var, varil var, dikkat et. Piç ona nişan almış tepeden. Amına koyayım, ikinci mermi gitmedi herife ya.
Aa, berabermiş zaten.
Ah ulan, aklın çıkmıştır Çağrı senin.
Patladı, ödüm patladı zaten. Pencereye bakıyordum, önümdeki patladı ama.
<laughs> Yemin ederim söyleyecektim tam. Ben de bir ses aldım ama önden mi arkadan mı anlayamadım ki Çağrı.
<laughs> Sen arkamdaydın. Yakındın herhalde. Ben hiç duymadım orayı.
Ya adama yakındım, arkamdan attı şeyi. Fişek tabancasıyla vurdu bu arada.
Ha evet. Önümüzde çatışıyorlar diye ben de cama bakıyordum.
Abi ben olsam benim aklım çıkardı amına. Vallahi aklım çıkardı.
La niye bu kadar?
<laughs>
Ha.
Ya bunlar sağımızdaydı. Arkamızdan dolandı geldi ipneler.
Hmm.
Bu arada attığım ikinci mermi denk geleydi ben amına koyardım öbürünün.